Çinliler ya da Han ulusu, dünyanın en kalabalık milleti ve en eski tarım topluluklarından birinin torunlarıdır. Peki bir nokta dört milyar ile açık ara geçmişten günümüze dünyanın en kalabalık etnik grubu olan Çinliler bu nüfusa nasıl ulaşmışlardır? Hem de Akdeniz Havzası, Mezopotamya ya da İndus uygarlıkları gibi birbirleriyle bağlantılı tarım toplulukları ticaret yapmasına karşın böyle bir nüfusa sahip değilken Çinliler nasıl bu kadar kalabalıklaşabilmiştir? Cevabı için sekiz bin yıl öncesine gitmeli ve bölge coğrafyasını incelemeliyiz. Bu denli büyük bir nüfusu besleyebilmek için uygun bir iklim, geniş ovalar ve bu ovaları sulayabilmek için büyük nehirler gerekir. Muson dönemlerine sahip ılıman iklimiyle bir milyon kilometre kareyi geçen tarıma elverişli arazisi ve bu araziyi sulayan devasa su debilerine sahip Sarı ve İnci nehirleri büyük bir tarım nüfusu için tüm ihtiyaçları karşılıyordu. Ve bir ürün diğer tüm tarım topluluklarından Çin'i ayrıştıracaktı. Pirinç. Günümüzde dünyadaki besin ihtiyacının tek başına yüzde yirmisini karşılayan pirincin en önemli özelliği tarlayı su bastırma yöntemiyle büyütülmesinden ötürü haşerelerden diğer tarım ürünlerine kıyasla neredeyse hiç etkilenmemesidir. Antik dünyada modern tarım ilaçlarının olmadığı düşünüldüğünde tarım haşereleri neredeyse bir medeniyeti çökme noktasına getirebilir. İnsan nüfusunun bir anda azalmasına sebep olabilirdi. Pirinçte ise bu tehlike yoktur. Ayrıca pirinç su olduğu müddetçe oldukça dayanıklı ve verimli bir tarım ürünüdür. Günümüzden sekiz bin yıl önce Çin'de tarımı yapılmaya başlanan pirinç bir anda Çin nüfusunda patlamaya sebep olmuştur. Milattan önce üç binden milattan önce iki bine kadar Sarı Nehir çevresinde dönemine göre kalabalık bir medeniyet ortaya çıkacaktır. İlk Çin Hanedanlığı'nın milattan önce iki bin iki yüz yılında Sarı Nehir boylarında kurulan Şia Hanedanı olduğu Çinli tarihçilerce iddia edilse de dünya tarihçileri bu iddiayı destekleyecek verilerin zayıf olduğunu düşünmektedir. Çin'in yazılı tarihini başlatan ve ilk hanedan olarak kabul edilen Şang Hanedanlığı ise Sarı Nehir deltasında kurulmuş olup Çin yazısının ilk örneklerini günümüze bırakmıştır. Milattan önce bin yüz yirmi iki yılında Kuzey Çin'de kurulan Çou Hanedanlığı, Alman dil bilimci ve ırk bilimci olan Wolfgang Ebhardt'a göre Türk kökenli olma ihtimali yüksek olup Çou Hanedanlığı'nın iktidarı milattan önce yedi yüz yirmi iki yılında zayıflamış ve savaşan devletler çağı olarak anılan yaklaşık yüz yetmiş küçük devletin birbiriyle savaştığı yüzlerce yıl süren bir dönem başlamıştır. Milattan önce üçüncü yüzyıla gelindiğinde ise yedi savaş konfederasyonu birbiriyle savaşmaya devam edecekti. Bu süreçte içlerinde Taoizm, Konfüçyüsçülük, Legalizm ve Mohizmin de bulunduğu akımlar ortaya çıkmış, Sun Tzu tarihte bilinen ilk savaş stratejisi kitabı olan Savaş Sanatı adlı eserini kaleme almıştır.
Çin'deki bu kaosa son verecek ve yeni bir çağ başlatacak olan insan ise İmparator Qin Shi Huang'dır. İmparator Qin Shi Huang ülkeye adını verirken Çin'in antik çağı kapanacak, imparatorluk çağı başlayacaktı. İmparator Qin birbiriyle savaşan küçük devletlerin hepsini işgal ederek milattan önce iki yüz yirmi bir yılında imparatorluğunu kurduktan sonra legalizm okulu hariç diğer fikir okullarının kitaplarını yakıp ülkeyi katı legalizm ile yönetmiştir. Legalizmin amacı her şeyi tek tipleştirerek bir standart oluşturmaktı. İmparator Qin Shi Huang yolları, arabaların boylarını, Çince'nin yazılış şeklini bile tek tipleştirirken farklı düşüncelerdeki insanları legal olmadığı gerekçesiyle legalizmin koyduğu kurallar çerçevesinde cezalandırmıştır. Hatta günümüz Çincesinde Gan, Hakkaca, Kantonca, Mandarin, Tayvanca, Wu gibi farklı Çin lehçelerinde insanlar birbirini anlamakta zorlanırken bu insanlar binlerce yıldır aynı yazı dilini kullanırlar. Yasal anlamına gelen legal kelimesi de Batı dillerine Çince'den geçmiştir. İmparator Qin'in tarihe geçen başka bir icraatı ise kuzeyli göçebelerin akınlarından korunmak için Çin Seddi'ni inşa etmeye başlamasıdır. Yapımı sırasında dört yüz binden fazla insanın öldüğü binlerce kilometrelik Çin Seddi sanılanın aksine Çin'i istila girişimlerini durdurmaktan ziyade başta Türkler olmak üzere göçebe akınlarına karşı zaman kazanmayı amaçlayan bir nevi erken uyarı yapısıdır. Öyle ki göçebe orduları yaklaştığında seddin üzerindeki askerler ateşler yakar, ateş yandığını gören komşu kulelerdeki askerler de ardışık şekilde ateş yakardı. Böylelikle binlerce kilometre ötede Çinliler istilanın başladığından haberdar olurdu. Taht krizi sebebiyle çıkan halk ayaklanması sonucu yıkılan kısa ömürlü Çin Hanedanlığından sonra milattan önce iki yüz altıda Han Hanedanlığı İmparator Gaozu tarafından kurulmuş olup İmparator Gaozu Çin Seddi'ne rağmen milattan önce iki yüz yılında Baideng Savaşı'nda Hun İmparatoru Mete'ye karşı ağır bir yenilgi almıştır. Milattan sonra iki yüz yirmi yılına kadar Çin'i yönetecek olan Han Hanedanlığı iktidarında Çin'de İpek Yolu ticareti başlamış olup legalizm yerine ülke etik erdemleri ön plana alan ve sonradan bir dine dönüşecek olan Konfüçyüsçülük ilkeleriyle yönetilmiştir. İmparator Çin ülkeye adını vermiş ve birçok ulus Çin halkını Çinli olarak adlandırmış olsa da günümüzde Çinliler kendilerine Han İmparatorluğu'na atıfla Han Ulusu demektedir. Han İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra Çin'de yaklaşık yarım asır süren ve üç imparatorluk dönemi olarak anılan kaos dönemi başlamıştır. Bu süreç sonrasında Güney Çin'de Jin Hanedanlığı iktidarı ele geçirirken Kuzey Çin, Türk, Moğol, Tungus kökenli Hingnu, Hibei, Ji, Di, Qing gibi krallıklarla yönetilmiştir.
Bu kaos döneminde Kuzey Wei Hanedanlığı özellikle beşinci yüzyılın ortalarına doğru önemli bir güç olmuş fakat Çin'de mutlak iktidarı sağlayamamıştır. Kuzey Wei Hanedanlığı Xianpi kökenli olup Xianpilerin Türk, Moğol ya da Tunguz olduğu düşünülmekle birlikte esasında Xianpilerin tüm göçebe halklardan çeşitli boylar bulunduran bir göçebe konfederasyonu olma ihtimali kuvvetle muhtemeldir. Bu dönemde ayrıca Türk kökenli Tabgaçlar da Batı Wei ve Kuzey Zhou hanedanlıklarını kurarak Kuzey Çin'de etkin bir güç olmuştur. Milattan sonra beş yüz seksen bir yılında ise Sui Hanedanlığı Çin'i tekrar birleştirirken saltanatları uzun sürmeyecek ve yerini altı yüz on sekiz yılında Tang Hanedanlığı'na bırakacaktı. Tang Hanedanlığı kuzeyli göçebelerle uzun süren savaşlara girişirken bazen de barış dönemleri yaşayacak, hatta Türk generaller Tang ordusuna görev almaya başlayacaktı. dokuz yüz yedi yılında dağılan Tang Hanedanlığı sonrasında Çin bölünecek, beş hanedan on krallık dönemi adı verilen dönem başlayacaktır. Bu süreçte Hao Tang, Hao Jin, Hao Han hanedanlıkları, Kuzey Han Krallığı Çiğil boyundan Türk Şato halkı tarafından kurulmuştur. Bu döneme dokuz yüz altmış yılında kurulan Song Hanedanlığı son verecektir. bin iki yüz yetmiş bir yılına gelindiğinde ise Moğollar Çin'i ele geçirecek, sonrasında Kubilay Han tarafından kurulan Moğol kökenli Yuan Hanedanlığı Çin'i bin üç yüz altmış sekiz yılına kadar yönetecektir. Oldukça kuvvetli bir imparatorluk kuran Kubilay Han döneminde Çin ilk defa Japonya'yı istilaya girişecekti. Japon tarihinde bu istila girişimi Japon anakarasında Japonların yabancı bir güçle ilk ve tek savaşıdır. Japonlar adalarını başarıyla savunurlar. Ancak Moğol donanmasının yaklaşık yüzde yetmiş beşinin çok şiddetli bir fırtınada batmasının da bu istilanın başarısız olmasında payı büyüktür. Moğol işgali çok sayıda esere kaynaklık edecek ve Japon edebiyatında ilahi rüzgar anlamına gelen kamikaze kelimesinin ilk olarak bu dönemde kullanıldığı görülecektir. Yuan Hanedanlığı ise Çinlilerin başlattığı Kırmızı Sarık İsyanı sonrası yerini Ming Hanedanlığı'na bırakacaktı. Ming Hanedanlığı döneminde Çin altın çağını yaşarken nüfusu bir anda yüz elli milyona ulaşacak, kıtlık baş gösterirken bin altı yüz kırk dört yılında ülkenin zayıflamasını fırsat bilen Tungus kabileleri kuzeyden gelerek yönetimi ele geçirmiş ve Çin Hanedanlığı'nı kurmuştur. Çin Hanedanlığı sınırlarını Doğu Türkistan, Mançurya, Tibet ve Nepal'i içine alacak şekilde genişletirken on dokuzuncu yüzyıl ortalarında dört yüz elli milyona çıkacaktı. Bu dönemde Çin sömürgeci ülkelerin dikkatini çekerken Hindistan üzerinden Çin'e afyon satan İngilizler büyük paralar kazanmıştır.
Çin ülkesinde sosyal hayat afyon bağımlılığı sebebiyle neredeyse durma noktasına gelecekti. Bunun üzerine İmparator Daoguang ülkede afyon satışına karşı bir savaş başlatırken İngilizlerin afyon depolarına el koyacak. Bunun üzerine İngiliz Doğu Hindistan şirketine ait gemiler Çin kıyı şehirlerini topa tutacaktı. Tarihe bin sekiz yüz otuz dokuz Birinci Afyon Savaşı olarak geçen bu savaş sonrasında Çin beş büyük limanını İngilizlere bırakmış, ayrıca İngilizlere büyük ticari ayrıcalıklar tanımıştır. Fakat İngilizler bu anlaşma maddeleriyle yetinmeyecek, ayrıcalıklarını arttırmak isteyecekti. Bunun üzerine bin sekiz yüz elli altı yılında İkinci Afyon Savaşı başlamıştır. Çin, Fransız-İngiliz Birleşik Ordusu karşısında aciz duruma düşerken sömürgeci ülkelere yeni tavizler veren ve afyon ticaretini yasallaştıran yeni bir anlaşma imzalamak zorunda kalacaktır. Çin on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar yarı sömürge halinde varlığını sürdürürken bin sekiz yüz doksan dokuz yılında ülkeyi yarı sömürge olmaktan kurtarmayı amaçlayan milliyetçi Çinliler boksör ayaklanmasını başlatmıştır. İki yıl süren ayaklanma başarısızlıkla sonuçlanırken bin dokuz yüz on iki yılında bu defa Çin Milliyetçi Partisi Kuomintang imparatoru tahttan indirerek Çin Cumhuriyeti'ni kurmayı başaracaktı. Fakat Çin'de iç karışıklıklar bir süre daha devam edecek, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ise komünistlerin ayaklanması ile Çin İç Savaşı patlak verecekti. Çin devletinin bu dönemde başında bulunan General Chiang Kai-shek komünistlerle mücadele ettiği için bin dokuz yüz otuz bir yılında Japonlar tarafından Mançurya'nın işgaline göz yummak zorunda kalmıştır. bin dokuz yüz otuz yedi yılında ise Japonların Çin anakarasını işgali üzerine Chiang Kai-shek komünistlerle anlaşmak zorunda kalacaktır. bin dokuz yüz kırk dokuz yılına gelindiğinde ise komünistler savaşlarla yıpranmış milliyetçi Çin hükümetini devirerek Sosyalist Çin Halk Cumhuriyeti'ni ilan edecekti. Bununla birlikte milliyetçi Çin hükümeti Tayvan adasına yerleşerek Çin Cumhuriyeti'nin meşru yönetimi olduklarını ilan edeceklerdi. Günümüzde halen bazı ülkeler Çin Halk Cumhuriyeti'ni tanımazken Çin Cumhuriyeti yani Tayvan'ı tanımaktadır. bir Ekim bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Çin Komünist Parti Merkez Komitesi Başkanı Mao Zedong Çin'in kuruluşunu resmi olarak ilan ederken Çin ve halkının kaderi tamamen değişecektir. Yeni Komünist Çin ilk olarak bin dokuz yüz kırk dört yılında Alihan Töre önderliğinde kurulan Doğu Türkistan Cumhuriyeti'ni ilhak edecek, sonrasında ise kendisini tanımayan Birleşmiş Milletler'e karşı Kore Savaşı'na fiili olarak katılacaktır. Öyle ki Kore Savaşı'nda Birleşmiş Milletler'e karşı savaşan askerlerin yalnızca yüzde yirmisi Kuzey Koreli iken Çin orduları komünist güçlerin yüzde seksenini oluşturacaktı.
bin dokuz yüz elli bir yılında ise Çin güçleri Tibet'i işgal ederek Çin topraklarını genişletecekti. Mao Zedong esasında entelektüel kapasitesi olmayan tipik bir sosyalistti. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Çin'i tarım toplumundan sanayileşmiş bir topluma dönüştürmeyi amaçlayan büyük ileri atılımı başlatan Mao, Çin halkını köleden farksız şekilde tarım kolektiflerinde çalıştırırken ülkenin çelik üretimini arttırmak için ev ocaklarında çelik üretimini zorlamıştır. Tarımda üretim katlanmamış, üstüne sosyalist ahlakın bir göstergesi olarak parti görevlileri üretimin arttığına dair merkeze raporlar göndermiştir. Ev ocaklarında üretilen çelik ise modern dünyanın hiçbir sanayi ürününde kullanılamayacak olan ortaçağ teknolojisindeki ürünlerdi. Fakat yine sanayileşmenin bir göstergesi olarak görünüşte ülkenin çelik üretimi arttırılmıştı. Komünist Parti Merkez Komitesi de bu raporlara güvenerek yurt dışına yüz binlerce ton pirinç satmış ve sonrasında yiyecek bulamayan on milyonlarca insan kıtlıktan hayatını kaybetmiştir. bin dokuz yüz altmış altı yılına gelindiğinde ise bu defa Mao, muadili sosyalist liderler olan Stalin, Kim Il-sung, Pol Pot, Çavuşesku'nun da yaptığı gibi iktidarını kuvvetlendirmek için Kültür Devrimi adında bir süreci başlatacaktı. Kültür devrimi esnasında düşünen insanlar cahil halk tarafından dövülecek, sadece Mao'nun kitaplarını üstünde taşımadığı için tehdit olarak görülenler kurşuna dizilecekti. Bu süreçte Çin'in binlerce yıllık kültür mirası yok edilirken beş yüz bin insan öldürülecekti. Mao'nun ölümünden sonra ise iki yıllık bir süre içinde yönetimi ele geçiren Deng Xiaoping, Maocu kitle seferberliğini rafa kaldırırken ekonomide sosyalist ideolojiyi değil, faydacı bir ekonomi modelini esas almıştır. Esasında Çin bu tarihten sonra dillendirilemese de vahşi kapitalizmin ilkeleriyle halkını sömürmeyi belli bir grubun refah içinde yaşarken ve devletin güçlü olduğu bir sistemde yüz milyonlarca insanı devleti güçlendirmek ve seçkin bir kitleyi beslemek için kötü şartlarda düşük ücretlerde çalışmaya zorlayacaktı. Dolayısıyla Kızıl Çin artık sosyal devletten öte sosyalist, hatta kapitalist bile değildi. Çin'de devlet millet için değil, millet devlet ve devlete yakın küçük bir kitle için vardır. Günümüzde dünyanın ikinci büyük ekonomisine sahip olan Çin, gücünü her geçen gün arttırmaktadır. bir buçuk milyara yaklaşan nüfusu ile Han ulusu ya da Çinliler toplam dünya nüfusunun yüzde yirmisini oluştururken dünya üzerindeki açık ara en kalabalık etnik gruptur. Dünya üzerinde her beş kişiden biri Çinlidir. Bu şu anlama gelir. Tek başına Çinliler tüm Avrupa kıtasının yedi yüz elli milyonluk, tüm Amerika kıtasının bir milyarlık ya da tüm Afrika kıtasının bir nokta iki milyarlık nüfusundan daha kalabalıktır. Bu nüfusun büyük bir kısmının tek elden belli çıkarlar doğrultusunda yönetilen gayri demokratik, ekonomisi büyüyen ve son yıllarda teknolojisini geliştiren bir devletin hizmetinde olduğunu düşünün.
Bu hal oldukça ürkütücü gelişmeler doğurmaya gebedir. Çinlilerin dünya üzerinde çoğunluk nüfusa sahip olduğu ülkeler arasında Tayvan ve Asya'nın ticaret merkezlerinden biri olan Singapur da yer alır. Ayrıca Malezya, Endonezya, Tayland, Myanmar, Avustralya, Filipinler, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Japonya önemli Çinli nüfusuna sahip ülkelerdir. Çin'e ilk insanlar günümüzden altmış beş bin yıl önce yerleşmeye başlamıştır. Çin coğrafyasındaki ilk insan yerleşimleri Güney Çin'de gözlemlenirken günümüzden kırk beş bin yıl önce ise Endonezya üzerinden başka bir grup Orta Çin'e yerleşecektir. Günümüzden on bin yıl önce ise bu defa Kuzey Çin'e, Kore Yarımadası'na ve Japonya'ya göçler başlamıştır. Günümüzde Çin'in kuzeyinde yaşayan Çinliler, güneyinde yaşayan Çinliler arasında genetik farklılıklar bulunmaktadır. Öyle ki Kuzey Çin'de Orta Asya ve Sibirya kökenli genetik yapıya daha fazla rastlanırken, Güney Çin'de Güneydoğu Asya kökenli genetik gruplar görece daha fazladır. Örnek verecek olursak kuzeyde yaşayan Çinli grubunda Orta Asya kökenli haplogrup C türevleri yaygın iken Güney Çin'de Kuzey Çin'e göre haplogrup O'nun spesifik türleri daha yaygındır. Fakat enteresan olan ise Güney Çin'de baskın olan erkekten gelen Y D N A yapısının kuzeye benzerken anneden gelen mitokondriyal D N A yapısının oldukça farklı olmasıdır. Bu noktada tarihi verilerle örtüşen şu hipotez anlam kazanmaktadır. Tarihin çeşitli dönemlerinde Kuzey Çin coğrafyasına gelen göçmenler ya da yağmacılar Güney Çin bölgesindeki yerli erkek nüfusunu azaltarak genetik miraslarını aktarmada sınırlarken Güney Çin'de yaşayan yerli kadınlarla evlenmiştir. Günümüzde Çinliler Y D N A açısından hemen hemen homojendir ve kuzeyle bağlantılıdır diyebiliriz. Fakat anneden gelen mitokondriyal D N A açısından Güney Çin ve Kuzey Çin'de yaşayan nüfus birbirinden oldukça farklıdır. Öyle ki Güney Çinlilerin erkek ataları Kuzey Çin'den gelen ve Orta Asya, Sibirya ve Kuzey Çin'e özgü genetik kodlar taşıyan insanlarken kadın ataları daha çok Okyanusya, Endonezya ve Çin-Hindi bölgesinden daha güneyle akraba insanlardı. Kuzey Çinlilerin kadın ataları ise erkek atalarıyla benzer coğrafyalardan köken alan genetik kodlara sahipti. Kuzey Çinli halklar günümüzden üç bin yıl önce Orta Çin'i işgal etmiş olup Çin medeniyetinin nüvesini oluşturmuştur. Kuzey Çinliler ile Orta Asyalılar, Sibiryalılar, Koreliler ve Japonlar çok uzaktan belli oranda akrabadır diyebiliriz. Fakat Güney Çinliler için böyle bir akrabalık daha uzaktır. Güney Çinlilerin akrabaları ise Taylandlılar, Endonezyalılar, Avustralyalılar ya da Hindistanlılardır diyebiliriz.